Yeşilçam'ın ünlü yalısı satılıyor. İşte unutulmaz yalının fiyatı. Şark Bülbülü, Aile Şerefi gibi Yeşilçam filmlerine ev sahipliği yapan Kumburgaz'daki yalı on dokuz milyon liraya satışa çıkartıldı. Büyükçekmece Kumburgaz'da, denize sıfır altı bin iki yüz altmış beş metrekarelik arsa içinde bulunan gazeteci, şair, yazar ve iş insanı Rauf Alanyalı'ya ait yalı yeni sahibini arıyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Alanyalı'nın ölümünün ardından bir süre çocuklarının yaşadığı malikane, iki binlerin başında kaderine terk edildi. İçinde bir yüzme havuzu da bulunan ev, bakımsızlıktan harap oldu. Yüzlerce meyve ağacının bulunduğu bahçesi de hırsızların ve yağmacıların uğrak yerlerinden biri haline geldi. Kartal Tibet'in yönettiği, Kemal Sunal ve Dinçer Çekmez'in oynadığı Şark Bülbülü'nde Fethi'nin evi olan yalı, Orhan Aksoy'un yönettiği Aile Şeref'inde ise oğlu Oktay için her şeyi yapabilecek zengin Baba Hasan'ın evi olarak kullanılmıştı. Ev, yirmi yılın sonunda Büyükçekmece iki Sulh Hukuk Satış Memurluğu tarafından on dokuz milyon üç yüz yirmi iki bin elli T L'ye satışa çıkarıldı. Malikane, on dört Eylül'de yapılacak açık artırma ile yeni sahibini bulacak. Aile Şerefi'nin Oktay'ı Eriş Akman, bir röportajında malikane için şöyle demişti. Filmin çekildiği ev Kumburgaz'daydı. Rauf Alanyalı diye çok zengin ve sanatsever bir kişinin eviydi. Öyle bir ev bulabileceğimizi hiç sanmıyorduk. Allah'tan Rauf Bey Münir Özkul'u çok beğeniyormuş. Bunun için de bize evi verdi. Yalnız ev vermekle kalmadı. Çiftlikten ballar, kahvaltılar, uşaklar, antika meraklısı bir beyefendiydi. Evde hiç unutmadığım bir olay var. Yassıada davalarına söz konusu olan Celal Bayar'a hediye edilen Afgan tazısı Rauf Bey'indi ve ben o tazıyı sevdim. A E Rauf Alanyalı, seksenli yıllarda evinde ünlü ses sanatçısı Safiye Ayla, müzisyen Semahat Özdenses, dönemin ünlü doktorlarından İrfan Doğrusöz ve bestekar Turhan Taşan'ı ağırlamış.